Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir değişiklik hakkında konuşmak için bu videoyu yapıyorum. Bu altmış beş videonun editinde kullandığım CapCut'u artık bırakıp yeni bir edit programına geçmeye karar verdim. Nedeni çok bariz. Artık Pro yüzünden CapCut'un yüzünü bile görememiş haldeyiz. CapCut'un Pro özellikleri normal özelliklerine baskın geliyor. Yani bildiğin normal uygulamayı kullanmak yerine Pro'yu al diyorlar sana. Bu da benim bir video yaparken o kadar zorlanmamı sağlıyor ki. Yani mesela bir tane geçiş efekti koyacağım. O da Pro. Sonra bir fotoğraf koyup üstüne saydamlık ekleyeceğim. O da Pro. Şaka yapmıyorum. Ses efektleri Pro'lu. Ben ne yapacağımı da bilemediğim için son videolarımı atıp artık yeni bir edit programı aramaya başladım. Yaklaşık haftalarca edit programları aradım. Bazılarını sevdim ama optimizasyonu çok zordu. Bazılarına hiç alışamadım ama çok güzel özellikler vardı. Ne yapacağımı hiç bilmiyordum. O sırada Kdenlive adlı bu programı buldum. Bu programda istediğim bütün özellikler vardı. Ben de indirip bir şans vermek istedim. Sadece uygulamanın çökme sorunları var ama onun dışında uygulama çok iyi. Uygulamada birkaç test yapıp sonra bu videoyu editlemeye başladım. Bu bir reklam değildir. Sadece edit programını değiştireceğim hakkında bir video yaptım. O yüzden videoları atma zamanın değişebileceğini söylemek istedim. Görüşmek üzere.